Yeni bir bot çıkmış. Luka Doncic biliyorsunuz N B A oyuncusu. Satranç oynuyor ve kendisi bunu gururla söylemişti. Ve sonrasında da biliyorsunuz e, hemen onunla ilgili haberler yapıldı. Ve chess nokta com şöyle bir şey yapmaya karar verdi. Dedi ki biz bir A I botu yapıyoruz ve siz Luka Doncic'le oynayabiliyorsunuz. Şu anda puanı dört yüz ama şöyle bir şey var. Siz oynadıkça bu bot gelişiyor ve belki ilerleyen zamanlarda bu bot önce bir bin puana, sonra iki bin puana ve sonrasında belki üç bin puana ulaşacak ve siz Luka Doncic'i belki o zaman yenemeyeceksiniz. O yüzden şimdiden yenmeyi unutmayın. Ben de bir turu yeneyim kendisini. Haydi biraz eğlenelim diyor. Aynen öyle. E altı. İlginç bir açılış. Oo, usta ne yaptın? Veziri hemen oyuna koydu. Vezir H dört'le beraber. Mat istiyor. Şöyle gelelim. Yalnız, yalnız bu kayıp. Aga dört yüzlük bota nasıl kaybettim ya? Neyse, görmedi tabii ki de. Şöyle oynayalım. Rok atalım derler. Yani bu arada Luka Doncic de az bilmiyormuş ha. Şimdi bir tane böyle oynayacağım. Oo, böyle geldi, tamam. Let's go. Aynen öyle. Hadi bakalım. Ya bu vezirleri kesersem oyun yüz hamle falan sürecek. O yüzden kesmek istemiyorum. Neyse kesiyorum ya. Şöyle bir vezirini alalım da Luka Paşa. Heh. Burada bir şeyler çıkar mı? Şöyle oynayalım. Daha demin mat gibi bir şey vardı aslında, fili çıkmasaydı. Onu ayarlamaya çalışıyordum. Evet. Şöyle.
Herhalde matı çaresi yok gibi. Güzel. Luka Doncic'i yendim. Bir daha, bir daha oynayalım. Yeni oyun. Yeni oyun oynayamıyor muyuz? Aynen. Şimdi siyah olmak istiyorum bir de. Luka bakalım bize ne oynayacak? E dört, E beş. Herhalde vezir H beş oynayacak. Aynen öyle. Tamam, bir tane bu tuzağı yiyelim. Mutlu olsun. Hmm. Tamam. Ne kadar oynayabilecek onu merak ediyorum. Hayır. <laughs> Hayır. O kadar da değil. Abartmayalım. Ya bayağı oynuyor bu bot. Şöyle gelelim. Ya bu ne? Her şeyi görüyor adam. Ne ya bu dört yüz mü? dört yüzler böyle oynuyorsa biz bitmişiz zaten bu oyunda. Hani bir dalga geçelim dedik. Olay nerelere geldi? Neyse böyle geleyim bakalım. Şahınız. Setup metap ne anlatıyorsunuz da? Şöyle gelelim. Böyle gelelim. Tamam, yine bir şekilde yendik ama hadi böyle geleyim de. Heh. Rook için şey bekliyordum. Bir tane şöyle bir kandırmaca varyantı istiyorum. Mümkünse eğer. Mümkün tabii ki. Açılışı iyi oynuyor. Ama sonrasında yine açılış yine o kadar tabii iyi değil ama olduğu kadar diyelim. Onu da alalım. Şöyle geleceğim, şöyle geleceğim. Ops. Böyle geleyim.
Yani verdik bir kale bir at ama kazanamadı. Ş-, e, bu karşılaşmada sen daha iyiydin diyor. Yani zaten o belli değil mi? Evet, Luka Doncic'le böyle oynandı. Fena değil. Fena değil. Bot biraz tricky. Hadi bir tane daha oynayalım. Kendisiyle. Değişik bir açılış yapalım. Hmm. Aptal matı olsak yer mi? Zaten yani fırsat vermedik. Açılış hazırlığından çıkartalım diyelim. Dedik pardon. Diyelim. Evet, boşta kaldı bu. Let's go. Aynen öyle. Burada bir G altı uyusaydım da o zaman Let's go'yu görseydik. Şöyle gelelim. Okey. Bu anlam veremediğim bir hamle. Ataş üçe böyle geleceğim. Ona daha düşünmedim. Tamam, böyle geleyim. Ve bunu alayım. Luka Doncic. Luka Doncic'e yakışmadı. Haftaya da oynayacağız bu botla. Bakalım ne değişecek hayatında bu botun. Chat neden hiç konuşmuyor? Üzücü. Bunu da alalım. Oba. Şöyle gelelim. Şöyle. Bence at G beş oynayacak. Çözememişim henüz bu botu. Hadi burada bir vezir çakalım ya. Neymiş? Luka Paşa oyna bakalım. Setup metap bize çökmez.
Ver bakalım veziri. Ver ustam ver. Benim bu botu yenme ihtimalim acaba ne kadar ya bu pozisyonda? Hadi bakalım. Al, almayacak mı? Alıyor ya. Almasını alıyor her şey valla. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Luka Doncic. Neler yapıyor? Şahınız. Şahınız. Bir kez daha. Aynen öyle şah. Bir tane böyle bir şah lazımdır. Şöyle bir şah. Ya şah. Arkadaş oraya kaçma işte. Hadi benim atınız. Aynen.